Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Hiç hesapta olmayan bir video ile karşınızdayım. Epeydir de CapCut videosu çekmiyordum. Bu dedim iyi olur. CapCut videoları çekmememin sebebi telefonumun tam olarak gereksinimlerini karşılayamamasıydı. Büyük ihtimalle karşılar da ben telefonu çok hoyrat kullandığım için telefonun artık bataryası mataryası yandı gitti yani, böyle en ufak bir şeyde telefon inanılmaz ısınıyor. O yüzden CapCut videolarına telefon alana kadar bir ara vermiştim. Ama CapCut'a öyle bir güncelleme geldi ki dedim dayanamayacağım, ben bunu çekeyim. CapCut artık otomatik altyazı oluşturabiliyor arkadaşlar, hem de Türkçe. Böyle bizim ülkemizi de seven uygulama geliştiricilerini görmek gerçekten güzel. Benim bildiğim kadarıyla ilk kez Türkçe olarak bu özellik CapCut'a geldi. Çok ufak tefek hata paylarıyla gayet güzel çeviri yapabiliyor bu arada. Ve bu çevirilerin stiliyle tarzıyla istediğiniz gibi oynamanıza izin veriyor. Ancak dosyaları size bir T X T ya da S R T dosyası olarak vermiyor henüz. Belki ileride onu da verecektir. Ama şu anda öyle bir özelliği yok. Ancak siz mesela Premiere'de ya da Final Cut'ta, DaVinci'de artık nerede kurgu yapıyorsanız altyazı dosyasını oraya almak isterseniz onun da bir taktiği var. Şimdi ben size hem bu taktikten bahsedeyim hem telefonda nasıl yaptığımızı göstereyim. Bu şekilde siz de bundan faydalanın. Şimdi programı açmadan önce bir deneme videosu çekelim. Evet, bu bir deneme videosudur. Bakalım CapCut'ın otomatik altyazı çeviri özelliği sağlıklı çalışacak mı? Evet, videoyu çektik. Şimdi uygulamayı açalım. Timeline'ımıza deneme videomuzu aldık. Burada yapacağımız şey aşağıdaki metine tıklıyoruz. Metinden otomatik altyazı diyoruz. Orijinal seste kalıyor. Seçili altyazı şu an başka altyazı olmadığı için herhangi bir şey yapmıyoruz burada. Ve dili seçme kısmı. Bakın gördüğünüz gibi buraya tıklayınca burada çeşitli diller var. Biz tabii ki de Türkçeyi seçiyoruz. Ya da hangi dilde altyazı yazmak isterseniz artık orası size kalmış. Devam et diyoruz ve otomatik olarak altyazıyı oluşturmaya başlıyor. Oluşturdu. Bir izleyelim. Evet, bu bir deneme videosudur. Bakalım CapCut'ın otomatik altyazı çeviri özelliği sağlıklı çalışacak mı? <laughs> Gayet güzel ama komik kısmı program kendi adını yazamadı. <laughs> Ya CapCut'ın ilk videolarında da ben programın adını söylememiştim. Bu bana onu hatırlattı. Buradan herhangi bir altyazıya tıklayıp toplu düzenleme dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bütün altyazıları kaçıncı saniyede başlıyor, kaçıncı saniyede duruyor, bunları gösterebiliyor. Şimdi eğer siz bilgisayarda kurgu yaparken bu altyazıyı orada kullanmak isterseniz iki seçeneğiniz var. Birincisi, buradan zaten zaman damgaları da belli olduğu için buradan kopyalayarak oraya yazma şansınız var. Bu biraz daha zamandan yer ama en kesin çözümdür. Diğer bir yol ise bilgisayarda yaptığınız kurguyu kaydedersiniz. O kurguyu telefona alırsınız. Daha sonra CapCut'ı açıp bu şekilde altyazıyı oluşturursunuz. Ha derseniz ki benim bilgisayarda daha fazla ekleyeceğim şey var. O zaman da şu yolu izleyebilirsiniz. Eski derslerden hatırlayalım. Buraya bindirme ekle diyorum. Fotoğraflara kaydetmiş olduğum yeşil ekranı buraya bindirme olarak ekliyorum. Gördüğünüz gibi şu an sadece yeşil bir ekran var ama üstünde altyazılar yazıyor. Daha sonra bunu uzatacağım, videonun sonuna kadar uzattım.
Bunu bu şekilde yeşil ekranda çıktısını alıyorum ve daha sonra bilgisayarda hangi programda kullanmak istersem o şekilde bilgisayara alıyorum ve yeşil ekranı siliyorum. Peki kardeşim ben bu yeşil ekranı buradan nasıl kaldıracağım? Sadece yazıyı nasıl göstereceğim derseniz de yukarıda karta ekliyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde hem telefondan hem bilgisayardan bunu nasıl kaldırabileceğinizi anlattım. Son gösterdiğim işlem bilgisayara da eğer altyazıları almak isterseniz ve kurgunuza bilgisayarda devam etmek isterseniz diye yapılan bir işlemdi. Ne kadar gerekli ne kadar gereksiz tartışılır. İyi bir telefonunuz varsa, yani dört K çıktı alabilecekseniz, projeniz dört K ise hadi bin seksen p de alabilirsiniz gerçi, o bana ne. Yani daha üst düzey bir render'a ihtiyacınız varsa, CapCut bunu karşılayamayacak gibi ise bilgisayar almanız gerekiyorsa bilgisayarı bu şekilde alabilirsiniz. En azından çok uzun videolarda otomatik olarak altyazınızı oluşturmanızı sağlar. Bu sıralar çok yoğunum, o yüzden video koyamıyorum. Bu videoyu da böyle bir anda akşam çalışırken böyle işin gücün arasında hazırladım. Anlaşılmayan bir yer olduysa bana Instagram'dan ya da yorumlardan ulaşabilirsiniz. Bu arada bu videonun bütün altyazıları da CapCut'la hazırlandı. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.